Kitap Kampüsü'ne hoş geldiniz. Bugün Nartest'in Tane Tane İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük kitabını inceleyeceğiz. Diğer videolarımızda yine Nartest'in Tane Tane serisini incelemiştik. Yukarı bir yere linklerini bırakırım. Türkçeyi, matematiği ve feni daha önce tanıtmıştık. Bu da yine aynı mantıkla sloganı şu şekilde: İnkılabı tane tane öğreneceksiniz. Yani bu ne demek istiyor? İnkılabı kötü olanlar, ben inkılaptan anlamıyorum diyenlere gayet temel bir şekilde inkılabı öğretmeyi amaçlıyor. Kitabın içeriğine baktığımız zaman beceri temelli sorular var içinde. Etkinliklerimiz var, sorularımız var yeni nesil LGS'ye uyumlu. Sayfa sayımız 256. Bir inkılap kitabı için çok ideal bir kitap. Yani diğer piyasadaki kitaplar genelde 200 sayfa falan ama bu 256 sayfa, soru sayısı olarak çok iyi düzeyde. Bu kitap böyle hani yüzdelik dilimler düşünen öğrenciler için çok kolay gelebilir ama inkılabım kötü diyenler için mutlaka alınması, çözülmesi, evinde bulunması gereken bir kitap. Aşağıya linkini bırakıyorum. Kitapkampüsü.com'dan uygun fiyatlı satın alabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.